Evet kıymetli dostlar, malumunuz yaşam koçluğu seansları içerisinde uyguladığımız biyoenerji tekniğiyle toplumumuza keyifle, zevkle faydalı olmaya çalışıyoruz. Bodrum'dan misafir ettiğimiz Ceyhun Bey, yine keza abisi Cüneyt'le beraber Bodrum'dan geldiler. İki kardeş arası bedensel hareketteki farklılığı görünce sizler için de bir iki kelam etmek istedim. İşlemlerde, bu çalışmada, bu metotta seans sayısı, bedenin cevabı, bedensel hareketler, bu tarz tavırlar tamamıyla kişi odaklıdır. Hiç hareket olmayabilir. Çok bunun üstünde olağanüstü hareketler de olabilir. Hatta bazen yorumlarda görüyoruz. Farklı farklı yönlere çekiyorlar buradaki bu hareketleri. İşte manevi alana falan. Evet, manevi alanda da sıkıntı yaşayanlar temizlendikten sonra kalıntıları bizim çalışmamızla gitmekte. Ama herhangi bir üzerinde engel olmadan bu hareketleri yaparlar. Yine Ceyhun Bey de burada istem dışı bu hareketi yapmakta. Öyle değil mi Ceyhun Bey? Siz buna müdahale edemiyoruz değil mi?
Aynen. Yok, kendimden.
Sizin bir dirsekle ilgili sorunuz vardı. Romatizma şikayetiniz vardı.
Evet.
Dizler de yine keza öyle.
Aynen.
Evet, birçok tabii taban ruhsal yine bilinçaltı ile ilgili. Ama bu normalde şu an Ceyhun Bey'de gördüğümüz en uzun bir manevra kabiliyeti oldu. Genellikle 3 tur, 6 tur, maksimum 10 tur dönenleri biliyoruz. Burada dün itibariyle başladık. Dün de aynı şeyle karşılaştık. Bugün de en son biz bıraktık, enerjiyi kestik. Dolayısıyla bu istem dışı ama kötü bir şey mi? Hayır. Çok çok da aksine iyi bir şey. Bir sinyal gittiği, oradaki bedensel ağrıların, sızılara sinyalin iyileşme mekanizmanın devreye girdiği bir olgudur. Aynı zamanda hekim tedavileri de devam ediyor tabii Ceyhun Bey'in ve abisinin. Bu arada bununla beraber biz de takviye kuvvet olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah çok iyi bir şekilde buradan yolcu edeceğiz her ikisini de. Bodrum'a, Bodrumlulara ve ülkemizdeki ve dünyadaki bizleri izleyen herkese sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Sağlıklar, neşeyle kalın inşallah.